Son dönemde yapılan anketlere baktığınızda A K P için çok parlak bir sonuç olmadığını görmektesiniz. Geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanı'nın görev onayına ilişkin Metropol'ün anketinden bahsetmiştik. yüzde kırk yediden yüzde kırk sekizden yüzde otuz yediye inmişti, hatırlayacaksınız. Şimdi Avrasya anketinde yapmış olduğu bir araştırma var. Orada da insanların erken seçim beklentisinde olduğunu görüyoruz. Bu bir. Yanı sıra başka bir şeyler daha var. Mesela Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yeniden Cumhurbaşkanı olmasını istiyorlar mı acaba? yüzde elli dört nokta dokuzu istemiyoruz demiş efendim, böyle bir durum söz konusu. Peki A K P'ye oy veririm diyenlerin oranı neymiş? Avrasya'nın anketine göre bir kez daha söyleyelim ki haberde ayrıntısı da var. yüzde yirmi dokuzda kalmış durumda. Dediğimiz gibi yurttaş diyor ki sandığı getir.
Haziran iki bin yirmi üçten önce böyle bir erken seçim filan falan söz konusu değildir.
Erdoğan kaçacak delik arıyor. Ya niye kaçacak delik arıyor? Kimden kaçıyorsun arkadaş? Milletten kaçılır mı? Sandığı koyacaksın. Vatandaş seni istiyorsa zaten bir daha geleceksin. Bana ders vereceksin. Bak sen seçim istedin, er meydanı dedin, çıkıyorum er meydanına diyeceksin.
Muhalefetin ısrarlı çağrılarına karşın iktidar iki bin yirmi üçü işaret ediyor. Ama sadece siyasi partiler değil, yapılan son ankete göre vatandaş da erken seçimden yana.
Madem işini yapmıyorsun, madem açı doyuramıyorsun, o zaman çare de yol da belli. Sen sandığı getireceksin, millet yetkiyi verecek, biz de gereğini yapacağız. Hodri meydan, er meydanı burada, biz hazırız. Sen de yüreğin yetiyorsa buyur, buyur er meydanına.
Avrasya Araştırma Şirketi'nin seçim anketi çarpıcı veriler ortaya koydu. Araştırmaya katılanların yüzde elli sekiz nokta yedisi erken seçim istediğini söyledi.
Şimdi önümüzde iki bin yirmi üç seçimleri var.
Hemen seçim, erken seçim.
Türkiye'nin erken seçim diye bir gündemi yoktur.
Seçmenin sandıktaki tavrı da mercek altına alındı. A K P'ye oy vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde yirmi dokuzda kaldı. Ankete katılanların yüzde yirmi yedi nokta ikisi C H P, yüzde on üç nokta sekizi İYİ Parti, yüzde dokuz nokta sekizi H D P ve yüzde yedi nokta üçü M H P'ye oy vereceğini belirtti.
Allah'ın izniyle iktidar olduğumuzda göreceksiniz. Bu ülkeye, bu ülkede ampul sönecek, patlayacak, güneş doğacak ve millet rahat edecek.
Ankette Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Erdoğan'ın tekrar seçilmesini istemeyenlerin oranı yüzde elli dört nokta dokuz oldu. Erdoğan'ın karşısında Akşener'e oy vereceğini söyleyenlerin oranı yüzde elli dört, Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söyleyenlerin oranı ise yüzde elli dört nokta iki olarak belirlendi.
Faiz sebep.